Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi yılı L G S sınav sonuçlarına göre hazırlanmış olan Ortaöğretime Geçiş, Tercih ve Yerleştirme Kılavuzunu inceleyeceğiz. Birçok arkadaşımız yerleştirmelerle ilgili bilgileri merak ediyordur. Buradan sizlere bilgi vermeye çalışacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Kılavuzumuzun başlıklarına hızlıca geçelim. Buralar biliyorsunuz kılavuzda var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tercih ve yerleştirme işlemleriyle ilgili adresleri, telefon numaraları ve kısaltmalar var. Bunlar bizi şu an ilgilendirmiyor. Hemen aşağı doğru inelim. Evet, Ortaöğretim Kurumları tercih ve yerleştirme takvimi arkadaşlar. on altı Temmuz itibariyle, yani bugün itibariyle merkezi sınav sonuçları puanları açıklandı. on altı Temmuz iki bin yirmide esas kontenjan tabloları da ilan edilecek arkadaşlar. on altı yirmi dokuz Temmuz tarihleri arasında özel öğretim kurumlarına kayıt işlemleri yetenek sınavıyla öğrenci alan okulların işlemlerinin ve kayıtlarının tamamlanması sağlanacak. yirmi yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi tarihleri arasında yerleştirme işlemleri için tercihlerin alınmaya başlanacağı tarih olacak. on Ağustos iki bin yirmide yerleştirme işlemlerinin arkadaşlar sonuçları ve boş kontenjanların ilan edilmesi olacak. Daha sonraki süreçte on on dört Ağustos tarihleri arasında birinci nakil tercihleri yapılacak. on yedi Ağustos'ta sonuçları ilan edilecek arkadaşlar. Birinci nakilin sonuçları ilan edilecek. on yedi yirmi bir Ağustos iki bin yirmi tarihlerinde ikinci nakil tercih başvuruları yapılacak. Bu tercihler de yirmi dört Ağustos'ta sonuçlanacak. yirmi dört yirmi altı Ağustos tarihleri arkadaşlar boş olan kontenjanlara hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler için il ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonlarınca yerleştirme başvurularının alınması sağlanacak. yirmi altı yirmi yedi Ağustos'ta arkadaşlar yatılılık başvurularının okul ve kurumlarınca alınması sağlanacak. yirmi sekiz Ağustos'ta il ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonları yerleştirmelerinin tamamlanması sağlanacak. Yatılılık yerleştirme sonuçlarının ilanı ve e-pansiyon üzerinden kayıtların sisteme işlenmesi sağlanacak. otuz bir Ağustos'ta arkadaşlar biliyorsunuz iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı da açılmış olacak. Yani bu süreçte arkadaşlar üç tane başvuru sürecimiz var. Sonuçların e, açıklandığı e, tarihte arkadaşlar e, yani on on dört Ağustos'ta e, ve on yedi yirmi bir Ağustos'ta olmak üzere iki tane e, başvuru sürecimiz olmuş olacak. Evet, devam edelim arkadaşlar.
E, genel açıklamaları biliyorsunuz. Merkezi yerleştirme sınavla arkadaşlar, sınav puanıyla öğrenci alıyor. Yerel yerleştirmede okulların türü, kontenjanı ve bulundukları yere göre oluşturulan ortaöğretim kayıt alanı ile öğrencilerin ikamet adresleri, okul başarı puanları ve devam devamsızlık gibi kriterleri göz önünde bulundurarak yapılan yerleştirme. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullara yerleştirme işlemi il, ilçe milli eğitim müdürlüklerince belirlenen kontenjanlara göre yapılacak. Yerleştirme işlemleri okulun bağlı bulunduğu genel müdürlük ile ilçe, il, ilçe milli eğitim müdürlüklerinin sorumluluğunda bakanlıkça yürütülecektir. Yetenek sınavıyla öğrenci alan özel güzel sanatlar liseleri, spor liseleri, musiki, geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar ve spor programı projesi uygulayan Anadolu İmam Hatip liselerine yerleştirme işlemleriyle öğrencinin okulların kayıtları yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi tarihine kadar saat on yedide tamamlanmış olacak arkadaşlar. Bu okullara kayıt, yani ön kayıt yaptıran öğrenciler için tercih ekranı açılmayacaktır. Yani mesela bu okula kayıt yaptırdınız. Aynı zamanda sınavla veya işte yerlere yerleştirme alan bölümlere tercih yapamayacaksınız arkadaşlar. Oradaki ön kaydınız buna müsaade etmeyecek. Ancak öğrenciler tercih süresi içerisinde kayıtlarını iptal ettirmeleri durumunda tercihte bulunabileceklerdir. Yetenek sınavı ile öğrenci alan okullara kesin kayıt işlemi tamamlayan öğrenciler tercihte bulunamayacaklardır. Evet, e, Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü'ne bağlı özel öğretim kurumları arkadaşlar, sınav puanı esas alınarak kendi yönetmeliklerine göre öğrenci alabileceklerdir. Bu da iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı için özel okul kayıt işlemleri on altı yirmi dokuz Temmuz tarihleri arasında yapılabilecektir. Yine buraya arkadaşlar kayıt yaptıran adaylar için tercih ekranı açılmayacak. Evet, açık öğretim ortaokulu öğrencileri kayıt kabul şartlarını taşımaları halinde sınavla öğrenci alan okullar için tercihlerini bu kılavuz içinde yer alan açık öğretim ortaokulu ve yurt dışında başvuran öğrenci için tercih ön çalışma formu ek ikiyi doldurarak yapabileceklerdir. Evet, buraları hızla geçiyorum. Buraları birçok öğrencimizi ilgilendirmiyor. Evet, orta öğretim arkadaşlar okullarının genel başarı şartları, şey pardon, başvuru şartları nelerdir? iki bin on dokuz iki bin öğretim yılı yılında ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu sekizinci sınıftan başarılı tamamlamış veya geçici eğitim merkezlerinden ya da açık öğretim ortaokulundan mezun durumda olmak. Sınavla öğrenci alan okullar için merkezi sınav puanına sahip olmak. Yani sınava girmiş olması gerekiyor.
C. Başvuru yapılacak okulun kayıt kabul şartlarını taşımak. Tercih işlemleri arkadaşlar, sekizinci sınıfı başarıyla tamamlayan veya mezun olan öğrenciler yerleştirme işlemleri için tercih ve yerleştirme esas nakil başvurusunda bulunabilirler. Yine tercih işlemleri arkadaşlar öğrenci ve velisi tarafından e-okul üzerinden yapılabiliyor. Yapılan tercihler mutlaka ilgili ortaokul müdürlüklerine onaylatılması gerekiyor arkadaşlar. Yani yaptığımızda ne yapacağız arkadaşlar? Tercihimizi müdür, müdürlüğümüze mutlaka onaylatmamız gerekecek. Sınava giren ve merkezi sınav puanına sahip olan öğrenciler dahil tüm öğrenciler yerel yerleştirme ile öğrenci alan okul tercihinde bulunmak zorundalar. Yani ben sınavın puanında başvuru yapmak istiyorum, başkasını, başka bir tercih yapmak istemiyorum diyemiyorlar. Yani önce yerel tercihlerine e, yapmak zorundalar ve daha sonra merkezi sınavla e, öğrenci alan okulların tercih edebilecekler arkadaşlar. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranında tercih yapılmaması durumunda öğrencilere merkezi sınavla öğrenci alan okullar ile pansiyonlu okulların tercih ekranı açılmayacaktır arkadaşlar. Bu önemli. Özel öğretim kurumlarına ve yetenek sınavı ile öğrenci alan okullarda kesin kayıt işlemini tamamlamış öğrenciler tercihte bulunamayacaklar. Öğrenciler merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere üç grupta tercih yapacaklardır. Merkezi sınava girmeyen öğrenciler yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere iki grupta tercih yapacaklardır. Öğrenciler ilk olarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranında tercih yapacaklar. Yerel yerleştirme tercihlerinden ilk üç okulu kayıt alanından seçmek şartıyla en fazla beş okul tercih edeceklerdir. Yapılan tercihlerde aynı okul türünden, yani Anadolu Lisesi, Meslek Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi en fazla üç okulu tercih edebileceklerdir. Geçen sene de böyleydi. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar için tercihlerini yaparak kayıt işlemini tamamlayan öğrenciler istemeleri halinde merkezi sınavla öğrenci alan okullar için de tercih yapabileceklerdir. En fazla on okul. Yine pansiyonlu okullar tercihinde arkadaşlar en fazla beş okul olmak üzere toplamda yirmi okul tercihinde bulunabileceklerdir. Sınava katılmayan öğrencilere merkezi sınavla öğrenci alan okullar tercih ekranı açılmayacaktır. Yani onlar direkt yerel yerleştirmeyle başvuru yapacaklardır. Yerel yerleştirme tercih ekranında arkadaşlar okullar nasıl tercih edilir? Yeşil renk kayıt alanında, yani öğrenci için ikamet adresinin bulunduğu kayıt alanında yer alan okulları belirtmekte. Mavi renk komşu kayıt alanında, yani öğrencinin ikamet adresine göre komşu kayıt alanında yer alan okulları.
Kırmızı renk ise diğer e, ikamet adresine göre bulunduğu kayıt alanına ve komşu kayıt alanına olmayan il içindeki diğer kayıt alanları ile il dışındaki kayıt alanlarında bulunan okulları belirtiyor. Yani merkezde veya ilçelerde olan, pardon, merkezde olmayan ilçelerde olan okullarla il dışında olan okulları belirtiyor arkadaşlar. Yerleştirme esas nakiller tercih ve yerleştirme takviminde belirtilen tarih ve sürelerde iki dönemde yapılacak arkadaşlar. Her dönemde merkezi sınav puanı ile öğrencinin okullar için en fazla üç, yerel yerleştirme ile öğrenci alan için en fazla üç, pansiyonlarda da okullar için de en fazla üç okul tercih yapılabilecektir. Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan e, okullara, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullara ya da pansiyonlu okullara yerleştiren öğrencilerden okul değiştirmek isteyenlerin yerleştirme esas nakil döneminde tekrar yerel yerleştirme ile öğrenci alan okulların tercih etme zorunluluğu bulunmayacaktır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullara, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullara ya da pansiyonlu okullara yerleşen öğrencilerden, yerleşen öğrencilerden okul değiştirmek isteyenlerin yerleştirme esas nakil döneminde tekrar yerel yerleştirme ile öğrenci alan okulları tercih etme zorunluluğu bulunmayacaktır. Evet, bir ortaöğretim kurumunda kaydı olmayan veya yerleşemeyen öğrencilerin merkezi sınavla öğrenci alan okullar ya da pansiyonlu okullar grubundan tercihte bulunabilmesi için yerel yerleştirme tercihi yapmak zorundadır arkadaşlar. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okulların tercihte bulunan ve ilk yerleştirmede tercihine yerleşen öğrencilerin yerleştirme esas nakil tercih dönemlerinde kayıt alanından okul ve farklı tür tercih etme zorunluluğu bulunmayacaktır. Ancak tercihlerine yerleşemeyen öğrenciler yerleştirme esas nakil tercihlerinde ilk iki okulu kayıt alanından seçmek zorundadır arkadaşlar. E, en fazla üç okul tercihte bulunabileceklerdir. Yapılan tercihlerde aynı okul türünden Anadolu Lisesi, Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi en fazla iki okul seçebileceklerdir. Öğrenciler ayrıca istemeleri halinde yerleştirme esas nakil başvuru dönemlerinde mesleki eğitim merkezleri veya açık öğretim kurumlarında da tercih edebileceklerdir. Yerleştirme esas nakil döneminde herhangi bir tercihine yerleşemeyen öğrenci, pardon yerleşen öğrenci önceki yerleştiği okul hakkında vazgeçmiş sayılacaktır. Yani en son e, naklinde çıkan okulu hak etmiş olacak. Daha öncekini hakkını kaybetmiş olacak arkadaşlar. Tercih işlemleri bakanlığımızın M E B nokta gov nokta tr veya e-okul M E B nokta gov nokta tr internet sitelerinde adreslerinde yayımlanan tercih listesinde yer alan okullara göre öğrenci ve velisi tarafından yirmi yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi on yediye kadar, yani on yedi sıfır ikiye kadar yapılabilecektir arkadaşlar. Elektronik ortamda tercih işlemlerini yapamayanlar için okul müdürlükleri tercih işlemleri öğrenci velisinin talebi üzerine velinin doldurulup imzalayarak verdiği yerleştirme tercihleri için ön çalışma formu ek bire bağlı olarak arkadaşlar veli adına yapabileceklerdir. yirmi dokuz Temmuz on yedi sıfır sıfıra kadar. Açık öğretim ortaokulu öğrencileriyle yurt dışında sınava giren öğrencilerin tercihlerini bu kılavuzun genel açıklamalar bölümünde yer alan hükümde doğrultusunda yapacaklardır demiştik. Yerleştirmeye esas nakil işlemi için tercih başvuruları on on dört Ağustos ve on yedi yirmi bir Ağustos tarihleri arasında saat on yedi sıfır sıfıra kadar, sıfıra kadar arkadaşlar olacaktır. Her nakil döneminde öğrenciler her gruptan en fazla üç okul tercihinde bulunabilecekler. Yerleştirme işlemleri için tercih başvuru yapamayan, yapmayan öğrenciler yerleştirme esas nakil dönemlerinin tercihte bulunabileceklerdir. Yerleştirmeye esas nakil tercih başvurunun alınması süresinde özel öğretim, özel ortaöğretim kurumlarına kayıt ve nakil işlemleri yapılabileceklerdir diyor. Yerleştirmeye esas nakil tercihleri tercih edilecek okulun boş kontenjanına bakılmaksızın seçilebilecektir. Başvuru işlemleri herhangi bir ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu Müdürlüğü'nden yapılabilecektir. Tercihler okul müdürlüğü tarafından elektronik ortamda onaylanacak. Tercihlerle ilgili varsa her türlü düzeltme elektronik onaylama işleminden önce yapılacaktır arkadaşlar. Onaylama işlemi yapıldığı anda öğrencinin tercih işlemi tamamlanmış olacaktır. Öğrenci velisi düzeltme veya iptal işlemi için takvimde belirtilen tercih süreleri içerisinde okul müdürlüğüne başvurarak başvurunun düzeltilmesi veya iptal talebinde bulunabilecektir. Tercih başvuru durumu iptal olarak görünen öğrenciler yerleştirme işlemlerine dahil edilmeyecektir. Tercihlerin tercih ve yerleştirme kılavuzunun uygun olarak elektronik ortamda hatasız ve eksiksiz bir şekilde tapılma, yapılması gerekmektedir. Tercih listesinde öğrenci velisi onay işleminden ise okul müdürlüğü ile veli birlikte sorumlu olacaklardır. Yerleştirme tercihleri için ön çalışma formu ek bir veli tarafından doldurulup imzalandıktan sonra tercihler sisteme okul müdürü tarafından girilerek onaylanacak ve iki nüsha çıktı alınarak bir nüshası imza karşılığında veliye verilecek, diğer nüsha da okulda saklanacaktır. Tercih ve yerleştirme işlemleri ilgili tüm bilgilendirmeler meb nokta gov nokta tr ve e-okul meb nokta gov nokta tr adreslerinden yapılabilecektir. Velilerin tercih ve yerleştirme işlemleri süresinde bu adresleri takip etme yükümlülüğü vardır. yirmi yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi tarihlerinde Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü Koordinasyonu'nda oluşturulan tercih danışmanlığı ve birimleri tarafından talep eden öğrencilere tercih danışmanlığı hizmeti verilecektir. Tercih yapmayan veya tercihleri doğrultusunda hiçbir tercihine yerleşemeyen öğrenciler açık öğretim kurumlarına yönlendirilecektir.
Yerleştirme işlemleri sekizinci sınıfını başarıyla tamamlamış veya geçici eğitim merkezlerinden ya da açık öğretim ortaokulundan mezun olan durumda olan öğrenciler sınavla öğrenci okulların belirlenen kontenjanlarına puan üstünlüğü ve tercihleri doğrultusunda yerel yerleştirme ile öğrenci alan okulların ise okulların türü, kontenjanı ve konumuna göre, yani ikamet adresine göre oluşturulacak kayıt alanlarına göre yapılacaktır arkadaşlar. E, kayıt alanlarında okullara öğrencilerin ikamet adresleri, okul başarı puanları ve devam devamsızlık kriterleri göz önünde bulundurulacak arkadaşlar. Dikkat edin arkadaşlar, yerel yerleştirmede bunlar önemli. Sınavla alan, puanla alanlar, pardon, puanla alanlarda bu önemli değil. Yani yerel yerleştirme öğrencilerimiz e, ikametgahlarına, okul başarı puanlarına ve devam devamsızlık durumlarına bakılacaktır ve ona göre yerleştirileceklerdir. Yerleştirme sonuçları on Ağustos iki bin yirmi tarihinde e, ilan edilecektir. Yerleştirmeye esas nakil tercihleri ortaöğretim kurumlarının tercih ve yerleştirme takvimi doğrultusunda iki dönem halinde yapılacaktır. on yedi Ağustos ve yirmi dört Ağustos tarihlerinde bunlar da ilan edilecektir. Sınavla ve yerel yerleştirme ile öğrenci alan okulların hiçbirine yerleşemeyen öğrencilerin durumları ise oluşturulacak nakil komisyonlarından başvurmaları halinde yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullardan kontenjan durumlarına uygun olan okullara yirmi dört ve yirmi altı Ağustos tarihlerinde yerleştirileceklerdir. Yerleştirme işlemleri sonucunda öğrencilerin okullara kayıtları açık liseler ile mülakat ve yetenek sınavı ile öğrenci alan okullar hariç sistem tarafından otomatik olarak yapılacaktır. Öğrencilerin yerleştirme sonuçları meb nokta gov nokta tr internet adresinden açıklanacak olup sonuç bilgilerinde kaydının yapıldığı okul bilgileri bulunacaktır. Ayrıca S M S ile bilgilendirmek isteyen velilere mobil bilgilendirme servisi aracılığıyla da yerleştirme sonuçları bildirilecektir. Merkezi yerleştirme esasları arkadaşlar, merkezi ve yerel yerleştirme esasları. Merkezi yerleştirme, merkezi sınavla öğrenci alan okulların belirlenen kontenjanlarının puan üstünlüğüne göre tercihleri doğrultusunda yerleştirme yapılacaktır. Sınavla öğrenci alan okullarda merkezi sınav puanı eşitliği halinde arkadaşlar dikkat edelim. Sınavınız eşitse okul başarı puanı sırasıyla sekizinci sınıf, yedinci sınıf ve altıncı sınıflara bakılacak. Yıl sonu başarı puanlarının üstünlüğüne göre sekizinci sınıfta özürsüz devamsızlık yapılan gün sayısının azlığına, tercih önceliğine ve öğrencinin doğum tarihine göre yaşı küçük olana bakılarak yerleştirme yapılacak arkadaşlar.
Öğrenciler yerleştirme işlemleri sonucunda merkez sınav puanı ile öğrenci alan okul tercihlerine yerleşmiş ise yerel yerleştirme ve pansiyonlu okul tercihleri dikkate alınmayacaktır. Yerel yerleştirme, yerel yerleştirme işlemleri okullarının türü, kontenjanı ve konumuna göre İl, ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerince oluşturulan ortaöğretim kayıt alanlarındaki okullara sırasıyla öğrencilerin ikamet adresleri, okul başarı puan üstünlüğü ve okula özürsüz devamsızlık yapılan gün sayısının azlığına göre yapılacaktır. Değerlendirme eşitlik ortaya çıkarsa arkadaşlar sırasıyla sekizinci, yedinci ve altıncı sınıflardaki yıl sonu başarı puanı üstünlüğüne bakılarak yerleştirme yapılacaktır. Tercih edilen lise bakımından arkadaşlar öğrenciler ikamet adresine göre bulunduğu kayıt alanından okul tercih etmeleri durumunda aynı okulu tercih eden komşu kayıt alandaki öğrencilerden komşu kayıt alandaki öğrenciler de diğer kayıt alandaki öğrencilerden öncelikli yerleştirileceklerdir arkadaşlar. Yani önce adresinize yakın olan yerler daha öncelikli olacağı söyleniyor. Yerleştirmede okul başarı puanı yüksek olan öğrenciler öncelikli olarak yerleşeceklerdir. Yerleştirmede sekizinci sınıfta okula özürsüz devamsızlık yapılan gün sayısı az olan öğrencilere öncelik tanınacaktır arkadaşlar. Bunlar önemli. Öğrenciler yerleştirme işlemleri sonucunda yerel yerleştirme ile öğrenci alan okul tercihine yerleşmiş ve pansiyonlu okul yerleştirmenin yaptıkları tercihleri dikkate alınmayacaktır arkadaşlar. Pansiyonlu okullara yerleştirme nasıl yapılacaktır? Pansiyonlu okulları tercih eden öğrencilerin yerel yerleştirme kapsamında herhangi bir tercihte yerleşemeyen öğrenciler okulun pansiyon kontenjanının kız ve erkek ve yerel yerleştirme sonucunda kalan toplam boş kontenjanını aşmayacak şekilde pansiyonlu okul tercihlerini yapabileceklerdir. Yerleştirileceklerdir. Ancak yatılılığa ilişkin durumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi okullarda yatılılık, bursluluk, sosyal yardımlar ve okul pansiyonları yönetmeliğinin yerleştirme ile ilgili hükümlerine göre değerlendirilir diyor. Evet, okul müdürlüklerinde yapılacak işlemler arkadaşlar öğrencileri pek ilgilendirmiyor ancak onaylar, tercihler ve onaylar sürecinde mutlaka okul müdürlüklerine irtibata geçilmeli. E, tercihlerinizi eğer evden yaptıysanız mutlaka okulda onaylatıp iki nüsha alıp birini kendinizde birini de okulda saklamak zorundasınız. Evet, e, tercih yapması gereken tüm öğrencileri bilgilendirmek, yapılan tercih başvurularını kontrol etmek, tercih yapmayanları uyararak tüm öğrencilerin tercih yapmasını sağlamak da yine okul müdürlüklerinin görevleri. Yine tercih onaylama, iptal, düzeltme işlemleri de arkadaşlar belirtilen takvim içinde yapabileceklerdir okullar, okul müdürlükleri. Ve ilgili işlemleri, gerçekleştirdikleri işlemleri e, belgelendirip bunları saklayacaklardır. İlköğretim programı takip eden takip eden özel eğitim ihtiyacı olan sekizinci sınıf öğrencilerine sürece ilişkin iş ve işlemlerini yürütebilmesi amacıyla okulun bulunduğu bölgedeki hizmet veren rehberlik ve araştırma merkezine yönlendirileceklerdir.
Yine arkadaşlar yerleştirme esas nakil tercih başvurusunu almak, başvurunu onaylamak, çıktısının onaylı bir örneğini e, öğrenci velisine vermek önemli. Yine bunları da saklamamız da gerekiyor arkadaşlar. Onaylı bir tane örneğini. Bakalım başka bizi ilgilendiren. Evet, yerleştirme sonuçları on Ağustos'ta meb nokta gov nokta tr adresinde öğrenci T C kimlik numarası, doğum tarihiyle sonuç bilgilerini sorgulayabileceklerdir. Ayrıca öğrenciye sonuç belgesi gönderilmeyecektir diyor. Eğer itiraz durumunuz olursa arkadaşlar sonuçlara ilişkin on günlük dava açma süresi sonuçlarına itiraz edebiliyorsunuz. Evet, okul tercih kodları arkadaşlar adları fen liseleri tablo birde, normal liseler, akademi eğitim yapanlar tablo ikide, meslekiler tablo üçte, yerel yerleştirmeli öğrenciler okullarında e-okul meb nokta gov nokta tr internet adresinde yayınlanacaklardır diyor. Evet, şöyle arkadaşlar aşağı doğru inelim. Evet arkadaşlar, yerleştirme için ön çalışma formu ek bir. Bu da arkadaşlar öğrenci velisi tarafından doldurulacak. E, tercih işlemi yapmadan önce öğrenci ve velisinin bilgisi dahilinde bu belge arkadaşlar ön çalışma belgesi olarak alınacak ve üzerinde çalışma yapılabilecek. İnternet imkanı olmayan öğrenciler okula gitmeden önce bu formu ve bilgileri doldurup kontrol ederekten doldurulan formun hiçbir yasal geçerliliği yok. Ön hazırlık durumunda hiçbir yerde kullanılamıyor arkadaşlar. Önemli. Burada arkadaşlar öğrenciyle ilgili bilgiler var. Burada güvenlik numarası var arkadaşlar. Yıldızla işaretlenmiş. Mezun olan ortaokul tarafından verilen numaradır diyor. Numaranın kaybedilmesi durumunda öğrenci mezun olduğu ortaokul idaresine giderek tekrar bu numarayı temin edebiliyor arkadaşlar. Evet, bakın burada sınavla arkadaşlar, e, merkez sınavla olan okullar on tane tercih edebiliyor. Yine e, yerel yerleştirmeli öğrenci okullar beş tane. Yine pansiyon olan da beş tane olmak üzere yirmi tane okul tercih yapılabiliyor arkadaşlar. Bu da açık öğretim ortaokulu yurt dışında başvuru öğrenci için tercih oluşma ön form arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi L G S sonuçlarınıza bakaraktan bu öğrencilerin e, bu yerleştirme sürecini de takip ederek e, süreci e, en güzel şekilde kazasız belasız atlatmalarını diliyorum. Bütün öğrencilerimize e, hayırlı olsun, başarılı olsun. E, güzel bir eğitim öğretim yılınız olması dileklerimle hepinize iyi günler diliyorum.